Bir yeni videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım mutlusunuzdur. Umarım, umarım, umarım mesutsunuzdur. Umarım mutsuzsanız da bu video sonunda mutlu olursunuz. Çok enerjiyiz bugün. Saat iki buçuk gerçi ama erken kalktık. Erkenciyiz bugün de. Annem de çok enerjik, aşağıda temizlik falan yapıyor. Müzik açmış. Dedim bir video başladım. Şurada kuşlar ne güzel takla atıyor ya. Gözüm ona kaydı. Ona takıldı gözüm şey yaparken. Bugün evdeyiz ya. Bugün temizlik yapacağız. Odamla uğraşacağım. Şuradaki tablolarım falan düştü. Onlara asmam lazım tekrardan. Atkım vardı, o da düştü. Her şey bir bir düşüyor. <laughs> Onlarla uğraşmam lazım. Havada gördüğünüz gibi zaten kapalı birazcık. Bugün evdeyiz. Elmas! Önce şunun sesini kapatayım. Açmışlar, duysun ses. Elmas!
Ne yapıyorsun lan?
İyi, bugün çok enerjiyiz ya. Dedim video başlatayım.
Neden? İyi yaptım.
Bilmiyorum, enerjik manlarım var. Sen de çok enerjiksin.
Temizlik yaptım. Çok pis değildi ama gene de bütün kapakları, her tarafı sildim.
He?
Yerler kaldı. Ne yapıyorsun bakayım?
Temizlik günü. Hiçbir şey yapmıyorum.
Ah, çiçeklerime su vereyim.
Çiçeklerin hayata döndürdün mü sen? Sen gittiğinde ölmüştü hepsi.
Ay. O çiçeklerim mahvoldu. Burayı hiç sevmediler. Burayı sevenler sadece kaktüsler. Ve aloe veralar. Bak şu aloe vera çok güzel oldu burada. Ve leş çiçeğim bu açtı.
Her gittiğimiz evde de bundan var ha. Şömineden.
Buradaki evlerin çoğunda var.
Değil mi? Yapmışlar.
Büyükçekmece'deki. Eski evlerde, yenilerinde yok.
<laughs>
Ay yazık oldu buna ya. Şunun bir tane büyüğü vardı. Çiçeklerimi bilenler hatırlar. Kocaman öldü. Bu, bu evden nefret etti.
Öldü.
Ben en iyisi dedi, intihar etti. İntihar etti resmen. Ama bu, bu onun çocuğu, bu yaşıyor.
Aa bak, intihar eden orada. Aa, intihar eden bu.
Bu da, bu da şey yaptı.
Atlamaya meyilli. Baksana.
Kendini kuruttu.
Kökünü çıkarmıyor. Onu kazıp tekrardan içine sokmak lazım.
İçi kurudu resmen. Bunu başka bir saksıya alsam da olmaz ki bu. Hiç sevmediler burayı. Şu kaktüsler sevdi. Bu kaktüs kendine geldi. Nasıl hoşuna gidiyor.
Hı.
Bu müthiş. Böyle aşağıdan yukarıdan çek. Bu da bunun çocuğu.
Hangisi?
Şunun işte. Bunun çocuğu elime battı. Hii, dikenleri, dikenleri battı. Bak bak. Bıçaklarını bırakmıyordu hemen. Çok fena. Bunlara azıcık su vereyim.
Komşu.
Kim o be?
Komşu bilmiyorum.
Bak şuraya göster.
Çok verdin, buna çok verdin.
E buna o kadar yeter. <laughs> Bu o kadarını hak ediyor çünkü. Uyumayanlara susuyorum.
Ne güzel suluyor. Şey ya böyle.
Az az veriyorum. İki günde bir kendilerine gelsinler diye.
<laughs>
Bak göster. Kıyı diye bir şey yapıldı buraya.
Marina yaptılar, hem de çok büyük. Bayağı büyük burası.
Hı hı.
Gece gündüz yapıyorlar bir de.
Değişik. Güzel bir yer olacak belli ki. Kıyı mari. Kıyı marimiş adı.
Biz ev turu da yapmadık ha.
Bu evin neresine tur yapacağım?
<laughs> Her şey baksana tabloyu oraya koyduk. İlk taşındığımızda oraya koyduk, öyle duruyor. <laughs> Onu kimse ellemiyor ama onu kırmış. Kimin elinde kaldı bu ya? Kırılmıştı bu.
Hayır ya. Bu parçaları ayrıldı, o yapışacak. O yüzden orada duruyor şimdilik, dursun.
Hmm.
Yapışacak bu, yazık olmuş kaplumbağa terbiyecisi amca. En sevdiğim tablo.
Onu da kesin yapıştırır takarız bir yere. Kesin yaparız.
Kesin yaparız. Evet, çamaşır asalım. Hadi çamaşırımızı asalım bari.
Üf, ablam gelince her yere sineklik aldı. Sinekten hiç hoşlanmıyor kendisi. Burada benim puflarım duruyor. Instagram'da görmüşsünüzdür takip edenler. Bunları temizleyip yazın buraya atıyoruz. Çok güzel oluyor.
Bu evin en iyi tarafı çamaşır, çamaşır <laughs> yıkıyorsun, akşama kadar kuruyor.
Terası. <laughs>
Hoppa.
Babamın taklidini yapayım mı? Mete, kuşu çek bak, martı var burada. Onu çek. Büyüyorum bak, yuvasını ne yapıyor? Mamasını besliyorum bak, yer şeyini çek. <laughs> Öyle öyle.
Yavrularını büyütmüş.
Geliyor geliyor böyle yapıyor. Şuraya yuva yapmıştı bir tane martı, hatırlarsınız. Geliyor. Martıyı çektin mi? Bak yavrusunu besliyor, onu çek. Çek martıyı çek.
Martı falan kalmamış. Oh! Ne güzel yerler, ne güzel yerler.
<laughs>
Canım evim.
Tabii şimdi çay toplamaya da gitmiyorum.
E bitti canım çay sezonu. Çay sezonu geldiği zaman toplayacağız tabii. Kışı İstanbul'da geçireceğim. Nerede geçireceğim belli değil. Her an her yerden çıkabilirim.
İşlerim bitse de Osmaniye'ye de gitsek artık.
Ay gideceğiz inşallah. Bugün avukatla bir konuşmam var. Bugün netleşir.
Neyin var?
Avukat.
Bak şimdi sen içine konuşunca ben kamerayı sana böyle tutmak zorunda kalıyorum.
Dur be!
<laughs>
Avukat Barışçı'mla bir görüşmem var. Bugün netleşecek ev işi. Yani ne zaman gideceğimize karar veririz inşallah. Ümit ediyorum.
İnşallah. Ben de ümit ediyorum bir an önce gitmeyi. Çünkü çok depresyondayım. Canım sıkılıyor çok fazla.
Neden?
<laughs> Bunalımlarım var.
Oh mis gibi akşama kadar bunlar kurur. Kaldırayım. Kadınların en büyük derdi çamaşır az. Çamaşır topla. Nerede kuruyacak, nasıl kuruyacak?
Bu evin o yönünü seviyorum. En azından bir yönü güzel. Ne yapacaksın bugün Mete?
Hadi. Sen neyim işte? Evdeyim. Hayatım hiç eğlenceli değil bu aralar.
Neden?
Sıkılıyorum.
Sıkılmıyorsun, sana öyle geliyor. K P S S kursu araştır.
K P S S kursu araştıramam.
Kurs araştır, onlara bir bak.
Ben
K P S S'ye gireceksin.
hiç araştıramam onlara. K P S S kursu K P S S kursu varsa beni bulsun.
Ben tam araştırıyorum ben. Olur Mete.
<laughs> Buradan yetkililere sesleniyorum.
Olur, sen otururken. Tövbe estağfurullah ya. Böylesini hiç görmedim. K P S S kursu senin araştırman lazım. Kurs seni araştırmayacak Mete.
Bakarız bakarız.
Böyle çamaşır <laughs> ilk defa as. Böyle asıyorum sırasız. Normalde rengine göre, tişörtüne, bunların koyuluğundan açıklığına göre yaparım. Artık saldım gitti. Bana bir rahatlık geldi bu aralar.
Evet, bana da bir bezme geldi bu aralar.
Bir rahatlık var.
Sıkıntı.
Sanki öyle asmayınca kurumayacak mı? Sanki düzgün asınca ne olacak?
<laughs> İyi hadi sen çamaşırlarını as, ben içerideyim.
Tamam hadi. Odanı topla. Temizle orayı.
Tamam tamam. Ay. Ben de diyordum ki annem beni bıraksa da ben gitsem de odamı toplasam ya. Hani gün içinde boş olayım da gideyim bir an önce odamı toplayayım <laughs> diye uğraşıyorum. Ay çıksın da bir kahve içelim ya. İçim dışım kahve oldu zaten, sürekli kahve içiyorum.
Yapmışlar.
Ne yapmışlar?
Ay çok güzel olmuş bakayım.
Ne ya?
Burası tam şurası Jolly Joker.
Aa, burayı hiç göstermedik bu arada. Burası kullanmadığımız bir balkon artık, eski sisteme baksanız arkadaşlar.
Hı hı. Her yerde balkon var bu arada.
Şunun kapağını bir açsana anne.
Neyi?
Onun içinde ne var acaba?
Neyi?
Şu değişik değişik bir şey ya, şalter.
Bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Fabrika sistemi gibi.
Hiç açmadım.
Burası babamların kuşunun yeri.
Patlayabilir.
Tabii kuşlar şimdilik yok.
Kuş kalmadı sanki. Bak bak görüyor musun? Tam şurası, şu köşe Jolly Joker olmuş.
Şu büyük görünen kısım var ya şu.
Müthiş.
Onun arkası hemen. Bir de denize sıfır. Güzel bir mekan yapmışlar oraya. Jolly Joker'i de biliyorsunuz zaten, partileri güzel.
Hmm.
Konserleri falan oluyor.
Şunu koyalım.
<laughs> Bunu söktün mü sonunda? <laughs> Bozdun mu bunu? <laughs>
O dönüyordu, kafasını sallıyordu böyle hareket. Kendi dönüyordu.
Mustafa ile buna basıp basıp öttürüyordu bunu.
Çok işimiz var burada ama hiç oraya el atamadık.
Evet ya.
Dur bakalım oraya da sıra gelecek.
Şu hırka. Bu hırka var ya kaç yıldır, kaç yıldır bu, ama soğukta ne güzel oluyor biliyor musun? Bunu biz nereden aldık?
Ben almıştım onu.
Değil mi? Çok kalın bu.
Lisedeydim. Lise sonunda
Ne, ablam lisedeydi.
İşte ablan da giyiyordu, sen de.
Evet. Aga be. Ay. Ah.
Ay canım kırlentlerim.
Özür dilerim. <laughs>
Kırlentlerimi mahvettin.
Bunu anacığım yaptı. Burada da bir sürü şey var. Bunlar...
Ay şunu göstereyim. Bu bir tane model. Bu kasnakta yapılıyor. Anneannem bunu yapıyordu. Bu anneannemden kalma. Çok güzel.
Anneannen mi yapıyordu?
Aha, anneannem yapıyordu bunu. Annem de yapıyordu. Böyle kasnakta. Ben buna bayılıyorum. Sonra annem de bana verdi bunu.
Sülale yadigarı mı şimdi bu?
Yani bir model olarak kalsın dedim. Çok güzel kırlentler oluyor bundan. Şunu da göster. Çok güzel. <coughs>
Lif gibi bu.
Burasını da önden. Burası düzü burası.
He.
Bakar mısınız işçiliğe? Müthiş. İşte kırlent yapacağım bunlardan.
Kesin yaparsın bu arada.
<laughs> İnşallah.
İki yıldır yapacağım.
Ay bakar mısınız? Stoklarım. Evet, bu işle uğraşıyorum. <laughs> Ama şu an uğraşamıyorum tabii.
<laughs> İçinden uğraşıyorum.
El meselemiz bitince devam edeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Burası bizim mağazamız. Mağaza. Evet.
Buraya da şey tabela asalım mı? Mağaza. Yazalım buraya.
Evet, tabelamızı da asalım. Tabelamızı astığımız gün işe başlayacağız inşallah.
Tabi buna kaç yıl geçer bilemem.
<laughs> Hayır, çok uzun sürmeyecek.
<laughs>
Bu işlerimizi halledelim. Planlarımız doğrultusunda devam edeceğiz inşallah.
Burası da benim genelde hep arkadaşlarımın yatağı. Hep arkadaşlarım geliyor ama burada yatmıyorlar. Yatakları yukarı çıkarıyoruz direkt üst kata.
Sizin yeriniz üst kat. Seviyorum bu kadını.
Seviyorsun da telif yiyeceğiz şimdi. <laughs> Telifi yemeden, dünyada bir cehennem yaşamadan şunu bir kapatalım biz. Size söz vermiştik ya eski fotoğrafları göstereceğiz falan diye. Gideyim şimdi anneme bir Türk kahvesi yapayım. Kendime bir de bir Nescafe yapayım. Baksanıza arkadaşlar, bu şişeyi size gösterdiğimde yarısı doluydu. Bu kadar kaldı. Kaç? üç gün falan, üç dört gün falan geçti. Çok içiyorum ya. Kötü yanı bir de bağımlılık yapıyor. İçecek başka bir şey de bulamıyorsun. Çay içiyorsun. Gene bir Nescafe değil yani, anladınız mı? Annemin de kahvesi var. Şunlardan aldım. Bunlar aslında çayla daha güzel gidiyor ama kahvenin yanında da bir deneriz. Neden olmasın?
Bunu almıştım, hatırlıyor musunuz şeye? Bunu yedi buçuk liraya mı ne bir videoda göstermiştim ama bunda sıcak bir şey hayatta içilmiyor. Plastik ya. Sıcak bir şey koyuyorsun. Direkt plastiğin tadı ağzında. Ama soğuk bir şey içmeye birebir. Kendime de bir bardak alayım. Ne?
Bunu niye koyuyorsun?
E, İçini dökeceğim orada. Benim işime kahveyi ben git.
İyi tamam hadi.
Ey Allah, benim kahveyi ben yapıyorum. Niye böyle yaptın?
Yap gel sana bir şey göstereceğim.
Bir şey mi göstereceğim? Ben de kaç gündür şey diyorum ya. Fotoğrafları gösterelim artık. <laughs> Video çekelim de kaç gündür. Ben de şey gibi oldum ha, bu bir ara Instagram'da vardı ya. İşte yok misafirim geldi, son beş dakika sunum hazırlayabildim. <laughs> İyice sunum şey gibi olduk. Buyur. Ne güzel döktüm.
Ver tepsiyi.
Şöyle ben de kadraja gireyim. Biz başladık biraz da dalmışız. Bayağı gittik.
Ay Mete.
Bu benim şeyim. Ne denir buna ya? Bu fotoğrafın adı ne?
Ultrason.
Ha. Ultrasonum. Bakın.
Ultrason resmi.
Aynı Mustafa Ali. <laughs> Ablamın ultrasonu yok mu?
Ya onu ne yapmışım bilmiyorum.
Diğerlerinde olabilir. Bizim aile Instagram'ımız var da o arşivli olan eski Instagram.
Vardı, onun da var. Bak. Pembe şapkan. Çünkü sen ikinci çocuk olduğun için
Ablamın bütün eskilerini kullanmak zorunda kalıyorum.
pembe, kırmızı.
Kıyafet olsun, çarşaf olsun. Hala pembe çarşaflar falan seriliyor.
Evet, onun için o yüzden kafanda pembe şapka var. Hanife'den kalma. Niye ters koyuyorsun?
Ha, ters koymuş.
Ay, benim.
O kim, o ben miyim? O ben olamam. O zayıf, o ufak bir şey. Ablam o.
Bu sensin be. Bu yeni doğmuştun, daha kırkın çıkmamıştı.
Ablama benziyor daha çok.
Ay ben de hala olsayım.
Zombi gibi. Annem de şey, eski İstanbul hanımefendisi.
Ay ne kadar gencim. Ay ne kadar gencim.
Öyleymişsin ama ben anılarını duyuyorum köyden. Dayımlar falan anlatıyor. Annemin yaşıtı yokmuş ama bütün büyükler anneme takılmak istiyormuş o zamanlar. Fame'miş birazcık. Instagram olsa sen fame olurdun ha o zaman.
Hala. Fehmi be.
<laughs> Ünlü böyle.
İşte ben zaten öyleyim diyormuş.
Influencer.
Ben hala ben kendimden büyüklerle daha iyi anlaşıyorum.
Aha.
Yaşıtlarımla pek anlaşamıyorum galiba.
Bak burada aynı Mustafa Ali.
Aynısı.
Esmer bir çocuktun.
Esmer mi?
Yani önce şeydim böyle. Bembeyazdı, sonra esmerleştin.
<laughs>
Kara kara oldun. Ben hatırlıyorum da.
Ablamı ifşa alayım ben. <laughs> Hazır mısınız? Ablamın hiç görmediğiniz fotoğrafları. Şu arkadaki ablam. Her zamanki gibi çok mutlu. Artist ben. <laughs> Bu da Hülya ablanın oğlu.
Bir kardeş, kardeş daha var işte, Emre. Bir de Merve'miz var. Canım Merve'm. Urfa'ya gitmiştik biz. Bu Urfa'dan bu resimler.
Hayal meyal hatırlıyorum ben Urfa'yı.
Neydi bu hocanın adı? Anaokuluna gitmiştim bir ara. Seni anaokuluna vermiştik.
He. Güneşli, Güneşli'de. Güneşli'de miydi? Yok, Güneşli değil.
Hayır, Güneş İlköğretim Okulu ayrı, Halkalı'daydık.
Küçükçekmece'de. He.
Lojmandaydık o zaman. Neydi bu kadının adı ya?
Kaç senesi? Aa, iki bin üç senesi yazıyormuş.
Ay, o kadar. iki bin üç tabii.
Var mı beni izleyenlerden iki bin üç senesinde <laughs> anaokuluna giden Güneşli'de?
Bu şey, Yasemin Anaokulu. Neydi hocanın adı?
Bana, bana baksanıza.
Yasemin miydi acaba?
Gene biri benim sinirimi bozmuş. <laughs>
Genelde ortadaki çocuğa sinirleniyordun.
He, buna mı? Bu Can oğlum, buradaysan beni bul. <laughs>
Niye takmıştın o çocuğa?
Benim arabamı kırmıştı anaokulunda. Sonra Hakan da benim intikamımı almıştı, gidip onun robotunu kırmış. <laughs> Öyle bir teşkilatlanmamız vardı.
Ay ne katılmıştın oyunlara. Kafkas oyunu oynamıştın sen o zaman.
He, dav davulun üstüne çıkmıştım ben anaokulunda böyle.
Bir de davulun üstüne nasıl durduysa bir de bana el sallamaya çalışıyordun orada.
He, <laughs> seni annemi hatırlıyorum, vallahi hatırlıyorum. Annemi gördüm şeyin arasında, davulun üstünde böyle dans ediyorum. Anneme böyle yapıyorum.
<laughs> Bir yüzün kapanmış burada.
<laughs> Ya vallahi bir iş yapmayı sevmediğim bak bu zamandan beri belli.
Ama çok severek oynuyordun.
Ama işte sıcağın altına baksana, kafama bir şey geçirmişler. Hani mutsuzum yani, belli.
Ay o kostüm.
Tamam işte.
Kostüm öyle.
<laughs> Bir de tipe bak.
Bu öğretmenini çok seviyordun.
Hmm, onu hatırlıyorum hala.
Aşık olmuştun bu öğretmenine.
Hayır, Hakan'dı o. Hakan evlilik teklifi ediyordu sürekli.
<laughs> Neydi bu öğretmenin?
<laughs> Oydu galiba. <laughs>
O sarı, şeyi seviyordu. O sarışın vardı bir tane.
Diğer sarışın hoca mıydı?
Ha, ha, oydu.
He.
Sen de buna seviyordun. Bak buna. Burada biraz daha net çıkmış. Ay o gömleği hatırlıyorum. Sarı lacivert.
O gömleği ben de hatırlıyorum, biliyor musun?
Baban almıştı. Hiç sevmemiştim ama giydirmiştim mecbur.
Şuradaki kızı ifşaladım birazcık.
Baban severek almış.
<laughs> Ağzında yemek varken çıkmış ama olsun.
Bunlar acaba nerede şimdi?
Kim bilir nerede. <laughs> Kedi kostüm ben yapmıştım. Kostümcüyüm biliyorsunuz.
Zamanında bizim anaokulunda bir gösteri varmış. Ben de kedi olmuşum. Çok mutlu değil miyim?
İşte sen o öğretmeni çok seviyordun. Hatırlıyor musun adı neydi ya?
Hatırlamıyorum. Pınar mıydı? Acaba? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Aklıma şey geldi var ya. Mutsuz olduğunuzu düşünüyorsanız tiyatroda çimeni oynayan çocuğu hatırlayın. Çocuğa çimen kostümü giyip böyle oturuyor.
<laughs> Yazık.
<laughs>
Bak bak. Mutluluktan ölüyor.
Kedi oldum ya, çok havalıyım. Bir ben mutluyum zaten.
Mutlu bir çocuktun.
Hoca da bezmiş arkada. Benim var ya gözlerimin içi gülürdü.
Güray'a bak Allah aşkına. Güray düğünü olacak Mart'ta. Ay İstanbul'da.
Ha Güray abi mi bu?
Evet Güray.
Ha ben oradan bir çocuk sanıyorum.
<laughs> O da gelmişti. Yok yok. Güray'a bak.
Güray abi hazır mısın? <laughs>
<laughs> Ay çok fena. Ay çok yaramaz ya.
O da benim Canişkom öğretmenim.
Evet. Güraycığım hadi bakalım hayırlısı.
Aa bu şey şey değil miydi? Bir ara maske takıp kapıyı çalmışlardı ya.
O Gürkan'dı.
Ha, Gürkan abi miydi? Şeyi maskesi takmış, tamam mı?
Gürkan.
Bu gözlük var ya, göz şaka maskesi, gözlük, işte bıyık, burun falan.
Ay kafam da burada kalmış. Dur onu gösteririz ya. O bir gün bana şey yapmış. Evde kendini değiştirmiş. Biz karşı komşum Tansel'in oğlu. Ee, Güray şey yapmıştı. Sakal bıyık falan takmış kendine. Kendi heybetli bir çocuk. Kapıyı çaldı. Öyle resim falan çekmiştik.
<clears throat> Ben açmıştım. Baktım kötü kötü bir adam.
Aklımı aldı. Aklımı aldı.
<laughs>
Elmas Hanım sizi aramaya sormaya geldim. Ne yapıyorsunuz? Neredesiniz? Ay bir baktım çıldıracağım. Kim bu çocuk? Tansel de bizi gizli, gizlice izliyormuş.
Delikten.
Allah'ım çok tatlıydı. Güray ve Gürkan. Güray evlendi. Gürkan'ın da düğünü var.
Bu hoca da beni çok seviyormuş ha. Bak çok fotoğrafımız var.
E sen de onu çok seviyordun. Hep onu anlatıyordun evde.
Hocam beni bulun. Bir kahve içelim hocam.
Aa Nimet'in ne işi var burada ya?
<laughs> Kız Nimet nereden geldi?
Aa Nimet. He tamam. Tabii Ayşegül aynı anaokulu. O anaokulu mu be?
He, anaokulu değil mi?
İlkokul değil mi?
Ne bileyim. Anaokulu.
Neredeyiz biz burada?
Bu gösterinin devamı ya. Bak burada da var.
Hayır Ayşe, şey Ayşenur.
Bak aa, tam burası burası. Bak balonlar aynı. Benim gösteri bu.
Ha, o zaman aynı anaokuluna gittiniz siz. Bakar mısın Ayşenur?
Kimle?
Nimet'in e, Nimet'in kızı bu. Siz aynı yaşıt mıymışsınız ya? Sanki bana daha büyük gibi geliyordu.
Ben tanımıyorum ki.
Tanıyorsun Nimetciğim.
Nimet ablayı tanımıyorum ki.
E, lojmanda şeyde kalıyorduk, aynı apartmandaydık.
Lojmanda benim beynim daha gelişmemişti.
Bunu göster. Aa, Ayşenur'uma bak.
Ayşenur şuradan birisiymişsin kanks.
Öğretmen oldu.
<laughs> Buradan birisi kim o?
Ayşenur bu. Evet. Nimetciğim. Nimetciğim benim canım arkadaşım lojmandan. Aynı anaokuluna gitmiş. Unutmuşum.
Öğretmen mi olmuş?
Tabii öğretmen oldu çocuğu. Okul okudu.
Vallahi bu yaşlar çok garip ya. Bazı arkadaşlarım evleniyor, çoluğa çocuğa karışıyor. Bazısı bir iş buluyor, hayat kuruyor. Bazısı evden dışarı çıkarken ailesinden izin alıyor.
Aa,
Bazısı hiç dışarı çıkmıyor. Çok garip bir yaş bu yaşlar.
herkesin yaşam tarzı farklı. Ben de bu arada Nimet'in yanındaki e, güzel bayan.
<laughs> Ben de boş gezenin boş kalfası.
Oğlum daha yeni bitirdin okulu. Dur bakalım. Bu ne depresif hareketler.
Aha, sayın müdürüm. Bu, aa, bu yapışık. Bunu şöyle göstereyim dur.
Ya unuttum ben bunu ya.
Çıkarma çıkarma. Bantlı bantlı.
Hayır.
Bantla yapıştırmışız bak.
Tamam, cırt, cırtlı bu. Koyarız bir daha yerine.
Sayın anaokulu müdürüm ve ben.
<laughs>
Hala figürleri hatırlıyorum biliyor musun?
Sen
Çıktı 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 çıktı.
Kafkas dansı çok güzel oynuyordun Mete. Bence hala bilmen lazım yani.
O davulun üstüne ne döktürdüm be. Bir de davul da kırılmadı ha.
Bak Batuhan. Bu Hasan deden.
Aha. Bak bu göstereceğim fotoğraf var mı bunun daha iyisi? Arkada bir yerde.
Var. Var, diğer şeyde olması lazım.
He. Bu göstereceğim fotoğraf doksan beş ile iki bin arası doğan herkesin bu fotoğraftan var. Arka plan aynı.
Büfemize bakar mısın? <laughs> Vitrin vitrin.
doksan beş ile iki bin arası doğan herkesin, iki binde belki yok yani doksan dokuz iki binde olmayabilir de ondan önce doğan herkesin şu arka plandan fotoğrafı var.
Mete orada Siman biraz kız gibi çıkmış. Bir an tanıyamadım seni.
Zaten ablam, bir dakika, ablama niye pasta kestiniz?
<laughs> Tamam işte sen çok kıskanç olduğun için ikinize birden doğum günü yapmıştık.
Bence ablam kıskanç olmuş. Burada benim doğum günümmüş.
Tamam, Hanife çok kıskanç olduğu için Mete ile ikisine birden doğum günü yapmıştık.
Heh. Çok benzemiyoruz mu?
Böyle.
Bayağı benziyoruz ha. Aa şu Yağız abi değil mi?
Ha.
Bak.
Aha Yağız.
Kim var orada başka? İrem abla sen hazır mısın?
İrem çok güzel.
<laughs> Bu da İrem abla.
Burada çalışacak. Ay canım benim. Aynı yaramazlığa bakar mısın? Baban, sen, ben, ablan şeye gitmiştik, Eminönü'ne gezmeye gitmiştik.
Hatırlıyorum. Hayal meyal o da.
O kadar yaramazdın ki. Şey almıştı, oyuncak aldırmıştım bir tane. Onunla hareketler. Ablan.
Kuş beslemecilik.
Eminönü'nde.
Bir de biz babamla gezmeye niyeyse sürekli oraya gidiyoruz. Şey vardı. Kuş pazarı vardı orada. Ne deniyordu oraya ya? Kanarya ötüyor ya. Oraya gidip oturuyorduk böyle. <laughs> Babam babam kuş dinliyordu.
Aksaray'da.
Kendine gelince kalkıyorduk bir daha.
Aksaray'da. Kanaryacılar Derneği falan vardı Aksaray'da.
Şeyi görmüştük bir ara. Güllü'yü. Kurtlar Vadisi'nde Güllü vardı ya.
Hmm.
Onu görmüştük orada. Ha burada Gökhan almak için Hakan'la kavga ettiğimiz şey.
Gökhan ve sen.
Luna Park'ta. <laughs> Hakan'la Gökhan sığmıyor bir de. <laughs>
Bu şey. Bu Hakan'la Gökhan.
Hı, Hakan işte burada kaptı. Gökhan'a baksana sığmıyorlar.
Oradan görünmüyor değil mi burası?
Neresi? Hı, burası görünmüyor.
Neyse görünmüyor. Bak. Halkalı polis lojmanlarındayız o zaman. Kışın herkesin eline bir poşet, naylon poşet kaymaya gidiyorduk.
Evet, orada bir tepe vardı.
Orada su deposu vardı.
Aynen.
Su deposunun oradan sürekli kayıyordun.
Orası güzel bir yerdi ama.
Baksana. Poşet elinde. Yine senin anaokulu günlerin.
Ya bir şey soracağım. Bu benim kostümümü kim seçti?
Sen aslında polis, gene her zamanki gibi polis kostümü istedin de asker kostümü vardı, onu giydirdik. Asker oldun. Dur bakayım.
Resmen var ya, vatana hizmet için doğmuşum. Sadece almalarını bekliyorum. Göbek bağım da bu arada Ankara Özel Harekat Daire Başkanlığı'nın bahçesinde gömülü, haberiniz olsun burada. <laughs>
Ay göbeğini oraya attık. Mete'nin. Aa bu şey.
İbrahim miydi bu çocuk?
Yok bu şey Reyhan'ın oğlu bu. Yine lojmandan. Reyhancığım vardı şu an. O da Koca Mustafa Paşa'da.
Daha anaokulunda da asker kostümü giyen bulamazsınız ha.
Asker olmuştu.